Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Her katmanı ayrı bir lezzetli olan hem de kalıp kullanmadan hazırlayacağınız şahane bir havuçlu pastayla geldim. Öncelikle muhallebisini hazırlamakla başlayalım. Un, şeker, vanilya, yumurta sarısı, nişasta sütle beraber buluşturup ocakta koyulaşana kadar pişiriyorum. Sonra üzeri kabuk tutmasın diye streç filmle kapatacağım. Soğumasını değil de biraz böyle ılımasını bekleyeceğim. Ilıdıktan sonra içine bir küçük paket kadar labne, bir dolu yemek kaşığı da tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Herhangi bir içine krem şanti koymayacağız. Mikserle güzelce çırptıktan sonra onu dolaba kaldırabilirsiniz. Artık orada biraz koyulaşmaya başlayabilir. Biz de diğer taraftan hızlıca keki hazırlamaya geçeceğiz. Şimdi içinden biliyorsunuz bir yumurta sarısı koymuştum. Onun yumurta akı vardı. O yumurta akını ziyan etmiyorum. Kekin içine ilave ediyorum. O yüzden 5 yumurta, bir tane de yumurta akı oluyor. Bir su bardağı şekerle birlikte köpük köpük olana kadar çırpacağım. Oda ısısında yumurtalar kullanırsanız çok daha kısa sürede köpük oluşacaktır. 125 mililitre kadar, yani bir çay bardağı kadar sıvı yağ içine ilave ettim. Daha sonra mikserle işim bitti. Ama mikserin o ucuyla işim bitmedi. Kek hamurlarını, yani bu şekilde yumurtalı hamurları kabarttığımız zaman onu söndürmemek çok elzem. O yüzden bu şekilde mikser ucuyla karıştırmanızı tavsiye ederim. Ben en iyi sonucu bu şekilde aldım. Bir de bunun bir tekniği var. Aşağıdan yukarıya doğru her zaman böyle kaldıra kaldıra kek hamurunu havalandırarak karıştırın. Unlu malzemeyi içine ekledim. 2 yemek kaşığı kadar unu kenarda tuttum ve havuç cevizin üzerine serptim. Havuçla cevizle birlikte karıştırıyorum. Son olarak da tarçını içine ilave ettikten sonra artık onu borcama dökebilirim. Dikdörtgen en büyük boy borcamdır bu. Altını sıvı yağ ile yağladım ve kek karışımını içine döküyorum. Bunu sadece bu şekilde bile yiyebilirsiniz. Muazzam bir lezzeti var. Sonra içine karıştırırdım normalde Hindistan cevizini. Bu sefer biraz da böyle kızarması için üzerine döktüm. Siz de isterseniz içine karıştırın, isterseniz benim gibi şöyle biraz kızarsın istiyorsanız üzerine dökün. Keki şöyle soğuyuncaya kadar kenara alıyorum ve diğer tarafta krokanı yapacağım. Ceviz krokanı. 5 yemek kaşığı kadar şekeri tavada erittim. Kısık ateşte şöyle orta hararette ateşte erittim. Sonra içine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra altını kapatın bu esnada. Tavanın sıcaklığı size yeter, şeker yanmasın. Ceviz olur, fındık olur, evde ne varsa badem olur. Bu şekilde bir krokan hazırladım. Tavanın dibinden şöyle bir yemek kaşığı kadar karamel hemen çaldım ve üzerine bir su bardağı kadar değil de böyle bir çay bardağı kadar su ilave edip ocakta şöyle karamel eriyene kadar beklettim. Bu şekilde bir karamel şurubu elde ettim. Bu karamel şurubunu da kekin üzerine böyle ara ara gezdirip keki nemlendirdim. Zaten havuçlu olduğu için çok nemlidir ama böyle biraz Yaş pasta hissiyatı versin diye karamel şerbeti içine koydum. Çok muazzam bir lezzeti oldu. Sonra hazırladığım kremayı üzerine yayıyorum. Sonra da krokanları çekeceğim. Şimdi bu krokanları isterseniz böyle iri iri parçalar halinde de üzerine koyabilirsiniz. Kıtır kıtır olur. Ya da benim gibi toz haline getirebilirsiniz. Her çatalda lezzetine varabilirsiniz. Rondoya alacağız. Şöyle biraz rondodan geçireceğim. Un ufak olana kadar. Sonra da pastamın üzerine serpeceğim. Çok değil, şöyle 2-3 saat boyunca dolapta dinlensin, pasta yeterli gelecektir. Sıkılmadan izleyin diye biraz böyle hızlandırarak, biraz pratik gözüksün diye kısa kısa uzatmadan videolar çekmeye çalışıyorum. O yüzden de bu pastayı anlatana kadar atlı koşturuyor gibi de <laughs> konuşuyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Yeter ki siz sıkılmadan izleyin ama anlayabilin istiyorum. İşte pastamı tamamladım. 2 saat sonraki hali. Şöyle bir bıçakla keseceğim. Zaten bıçakla keserken anlıyorsunuz ki o kek ne kadar yumuşak. İçinde bıçağın nasıl gittiğine bir bakın. Şimdi de şöyle spatula ile alacağım. Evire, çevire, çatala ala içini güzelce göstereceğim. Kreması, üzerindeki kıtır krokanı, altındaki havuçlu keki, hangisinden <laughs> bahsedeyim? Hepsi çok lezzetliydi. Ayrı ayrı çok lezzetli olan malzemeler üst üste gelince lezzet kaçınılmaz oluyor. Sünger gibi de bir yapısı var gördüğünüz gibi. Genelde havuçlu keklere asla süt yoğurt koymam. O yüzden de sünger gibi olur. Mutlaka ama mutlaka deneyin ve bana yorumlarda yazın inşallah. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.